Selam dostlar, bu videoda nasıl outline shader yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Örnek olarak göstereyim, bakınız. Beyaz bir renk seçtim ki daha belirli olsun diye. Bunu parametrik olarak değiştirebileceksiniz tabii ki de. Hiç uzatmadan bunu nasıl yapabiliriz, hemen videoya geçiyorum. Şimdi öncelikle işin size matematiğini çok basit bir şekilde anlatmak istiyorum. Şimdi burada bizim üçe üç bir piksel düzlemimiz var. Merkezdeki sıfıra sıfır oluyor. Bizim bu piksel düzleminde sıfıra sıfır olan, yani merkezdeki, yani bu arkadaşın çaprazında olan pikselleri alıp örneklememiz gerekiyor ki bu şekilde biz o kenarların kalınlığını arttırıp ona renk verebilelim. Burada X ve Y eksenleri var. Unreal'da X soldan sağa, Y de yukarıdan aşağıya doğru gider. Unity'de bu tam tersidir. Şimdi sol üstteki piksel eksi bire eksi bir olur ki buradaki koordinat mantığında. X'te artış miktarı soldan sağa, Y'de aş-, yukarıdan aşağıya doğru olur. Şimdi siz eğer bu noktayı merkeze alırsanız, siz merkezden sola doğru gittiğiniz zaman eksiye düşer. X kısmı, yani X koordinatı sağ tarafa doğru giderseniz pozitife gider. Yukarıya giderseniz negatife gider, aşağı doğru giderseniz pozitife gider. Buna baz alarak siz koordinatları hesapladığınızda, ki bunları birer birim olarak düşünün, bu çaprazdaki piksellerin koordinatları şu şekilde oluyor. Ben size yine her şeyi adım adım mantığıyla nasıl çalıştığını göstereceğim. Şimdi Unreal'a geldiniz, bir tane materyal oluşturdunuz. Bunun materyal domainini buradan gelip post process'e çekiyoruz. Şimdi ihtiyacımız olan şey bu piksellerin koordinatları. Bunu nasıl yapacağız? Bunu kendimiz manuel yapacağız. Klavyenizden iki tuşuna basıp sol kliğe basarsanız buradan ikili parametre gelecektir. Bunu bu şekilde dört kere çağırmamız gerekiyor. Şimdi buraya piksellerimizin o gösterdiğim koordinatlarını yazmamız gerekiyor. İlk önce bire birden başlayalım. Sonra eksi bir, sonra eksi bire bir, sonra bire eksi bir. Bunun hangi sırada olduğunun hiçbir önemi yok. İstediğiniz gibi sırada yazabilirsiniz ama numaraların bu şekilde olduğuna emin olun. Daha sonra bunlara multiply ekleyeceğiz. Multiply eklememizin sebebi bizim bu outline'ımızın kalınlığını belirlememiz için bir parametre oluşturacağız. Bir tane parametre oluşturdum burada. Bu parametremiz bizim kalınlığımızı belirleyecek. Bu multiply'ı zaten bu sebepten buraya koydum. Bunu buraya, bütün multiply node'larınızın B çıkışını bu arkadaşa bağlayın. Bu ne olacak? Bizim kalınlığımızı belirleyecek. Zaten buraya yorum olarak yazdım. Bunu iki, üç veya beş olarak ayarladığınız zaman kalınlığınızın arttığını göreceksiniz. Burada piksellerimizin konumunu aldık. Şimdi bu piksellerin konumunu aldıktan sonra bunların ekrandaki büyüklüğünü ölçmemiz gerekiyor. Bunu nasıl ölçeceğiz? Şimdi view size'ı çağıracağız. View size ne yapıyor? Sizin ekranınızın çözünürlüğünü veriyor kısaca. Şimdi buradan divide node'unu çağıracağız. Bu bölme oluyor. Bunu bizim bu baz aldığımız dört pikseli ekran çözünürlüğüne bölmemiz gerekiyor. Aynı işlemi her piksele yapacağım. Daha sonra texture coordinate'i çağıracağım. Bu bölme işlemimizin sonucuna texture coordinate'imizi ekleyeceğiz. Şimdi burada gerekli örneklemeleri yaptık. Şimdi scene depth dediğimiz bir node'u çağırmamız gerekiyor. Bu ne yapıyor? Bizim adı üzerinde. Zaten kontrol alt yaparsanız burada söylüyor size. E, sahnenizin kısaca size derinliğini veriyor, uzaklığını veriyor. Buradaki U V çıktısını bizim burada hesapladığımız piksellere bağlıyoruz. Bunları yaptıktan sonra bizim subtract node'umuzu çağıracağız. Bu çıkarma işlemi oluyor.
Bu iki pikselimizi de birbirlerinden çıkarıyoruz. Bunları birbirinden çıkardığımız için bu negatife gidecek. Bunu pozitife çekmek için A B S dediğimiz node'u çağıracağız. Bu mutlak değeri verir bize. Daha sonra bunları birbirlerine topluyoruz. Burada bir divide node'u çağıracağız. Bunu A girişine bağlıyoruz. B kısmında şu işlemi yapacağız. Burada bizim maksimum diye bir node'umuz var. Bu maksimum node'unu bizim seed depth çıktığımızın ikisine bağlıyoruz. Bunu bir daha kopyalıyoruz. A girişini tekrar buna veriyoruz. Buradan üçüncüye tekrar kopyalıyoruz. Bunu da dördüncüye veriyoruz. Bu işlemi de bizim B kısmına bağlıyoruz. Bölme işleminin. Biz şurada bir hata yapmışız. Biz view size'ı burada hesapladığımız piksellere bölmüşüz ama biz bunu tam tersi şekilde yapacağız. O nasıl oluyor? Yani piksellerimizi view size'a bölmemiz gerekiyor. Yani ekran çözünürlüğüne bölmemiz gerekiyor. O yüzden bunları bu şekilde tekrar ayarlamamız gerekiyor. Şu şekilde. Şimdi burada bir divide kısmını bir ön gösterime sokarsak eğer, bakın bir outline oluştuğunu görebiliyorsunuz ama bu outline'ı dikkatli bakarsanız buradan, hatta birazcık genişleteyim. Böyle biraz gradientli gittiğini görüyorsunuz. Bu olması gayet normal. Biz bu gradient'i nasıl ortadan kaldırabiliriz? Yani tek bir renge sokabiliriz. Onu birçok yöntem var ama şöyle bir yöntemi gösterebilirim size en basitinden. Smooth Step diye bir node var arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Sizin bir gradientiniz var diyelim. O gradient'i çok küçük bir alanda sıkıştırıyorsunuz. Bu sayede aslında o gradient bir nevi ortadan kalkmış gibi gözüküyor. Aslında tam olarak kalkmıyor ama öyle gözüküyor. Kalkmış gibi gözüküyor. Şimdi A girişini sıfır nokta bir yaptığım zaman ve B girişini de, daha doğrusu minimum sıfır nokta bir, maksimum da sıfır nokta bir bir yapsam sıfır nokta bir ile sıfır nokta bir bir arasında biz bu gradient'i sıkıştırıyoruz. Yani neredeyse hiç o gradient farkını görmeyeceğiz. Start Previewing Node dediğim zaman da bakınız gradient'i neredeyse ortadan kaldırmış olduk. Şunu yanlış yazdığım için burada bir genişleme oluyor. Onu yanlış yapmışız. on bir yazmışım. Ee, eksi bir yazacağım ama bunu siliyorum. Bakın normale dönüyor. Şimdi buradan bizim scene texture node'umuzu çağırıyoruz. Buradan scene color'ı alıyoruz. Buradan post process input sıfır olarak ayarlıyoruz. Buradan lerp node'unu çağırıyoruz. A girişine bizim color'ımızı veriyoruz. Alfa girişine bizim, e, çıktığımızı veriyoruz. Smooth step çıktığımızı bunu buraya veriyoruz. Daha sonra buraya bir üçlü parametre ekliyoruz. B girişine bağlıyoruz. Daha doğrusu dörtlü vermemiz gerekiyor. Bunu veriyoruz. Bu arkadaş ne işe yarıyor? Bizim color'ımızın rengini belirleyecek. Mesela ben bunu geldim mavi yaptım. Bakınız mavi oldu. Bakınız bu kadardı. Şimdi bir de bizim şu parametremizi deneyelim. Mesela biz bunu bir ayarladık. Kalınlık olarak vermiştik. Bunu iki yapalım mesela. Bakın biraz daha kalın oldu. Bunu şimdilik birde tutalım. Şimdi şöyle bir sorun var. Fark ettiyseniz buradaki outline'ımız biraz titriyor. Neden? Çünkü biz bu outline'ımızı, pipeline'ı şu şekilde çalışıyor. Burada ayarı var bunun. Yani burada diyor ki bu outline'a anti-aliasing uygulanmıyor. Çünkü pipeline'ı anti-aliasing uygulanmadan önce gerçekleşiyor bu G P U'da. O sebepten dolayı titriyor. Biz bunu gelip Scene Color Before D O F olarak seçtiğimiz zaman bu titremeler ortadan kalkıyor. Şimdi gelin bunu uygulayalım. Post process'ine geldiniz. Buradan aşağı indiniz. Burada Rendering Features var. Burada Post Process Material var.
Bunun altında bir array göreceksiniz. Buradan artıya basıyorsunuz. Buradan bir choose diye bir seçenek çıkıyor. Bunu asset referansı seçiyorsunuz buradan. Burada oluşturduğunuz materyalin ismini yazıyorsunuz. Karşınıza çıkıyor. Bunu seçiyorsunuz. Evet, outline'ı uygulamadığımız için böyle olmuş. Evet, bakınız outline'ımız çalışıyor. Şimdi şöyle bir sorun göreceksiniz. Uzaktaki nesnelere baktığınız zaman bu outline'ın çok fazla genişlediğini göreceksiniz. Özellikle düz yüzeylere çok alçaktan baktığınız zaman, mesela şurada bir düz yüzey var. Ben buna alçaktan baktığım zaman şu şekilde. Bakın böyle bir şey oluyor. Bunu tam çözemesek de birazcık çözen bir metot var. Şimdi size bunu göstereceğim. Materyalinize geliyorsunuz. Buradan tekrardan bir scene depth oluşturun. Direkt buradan kopyalayayım. Buradan divide node'unu çağırın. Buna bağlayın. Daha sonra bunun çıktısını bizim buradan U V'mize bağlayın. sıfır ile bir arasında kaldığından emin olmak için bunu saturate'e bağlayalım. Ondan sonra şu kısmı birazcık geri çekelim. Bu kısmı alalım. Buradan bir lerp çağırdık. Burada oluşturduğumuz scene depth'in çıktısının, yani saturate çıktısını buradan alfaya veriyoruz. Bu smooth step çıktımızı A girişine veriyoruz. Bunu sıfır olarak ayarlıyoruz. Daha sonra bunu da tekrardan buradaki alfa girişimize bağlıyoruz. Şimdi bu ne işe yarıyor? Öncelikle bir saturate'i ben bir ön gösterimi alayım. Şu işe yarıyor arkadaşlar. Bu divide dediğimiz arkadaş bizim mesafemizi belirliyor. Unreal'daki her bir birim bir santim olarak geçerli oluyor. Mesela biz buradan beş yüz santim yazdık ya, bu beş metre. Bu ne oluyor yani? Biz beş metre ilerisini aslında sisliyoruz, ortadan kaldırıyoruz. Bu ne işe yarıyor aslında? Çok uzaktaki nesnelerin outline'ını çizmeyecek. Dolayısıyla o uzaktaki e, düz cisimlerin oradaki o aşırı derecede outline'ın büyüme sorununu bu şekilde ortadan kaldırıyoruz. Bu benim kendi uyguladığım metot. Farklı bir metodunuz varsa onu da deneyebilirsiniz. Kendiniz daha iyi bir metot biliyorsanız onu yazabilirsiniz istiyorsanız yoruma. Ben bu şekilde kullanıyorum. Şimdi biz bunu beş metre olarak ayarladık ama ben bunu atıyorum mesela yirmi metre olarak ayarlamak istiyorum. Bunu yirmi bin santim olarak yaptım. Şimdi belli bir açıdan bakarsanız evet gitmiş oluyor. Öncekine göre buradaki o aşırı taşmalar gitmiş oluyor ama halen de bunun belli sıkıntıları var. Mesela bu açıdan baktığınız zaman görüyorsunuz. Yine buradan ufak bir taşmalar devam ediyor. Bu nasıl bir çözüm? Mesela çok dar bir odanız var, küçük bir odanız var. Gene bir outline uygulamak istiyorsunuz. Bu mesafe kısıtlaması işinize yarayabilir bu konuda. Ama uzun mesafelerde halen daha böyle bir sorun var. Bunu nasıl çözebiliriz? İnanın hiçbir fikrim yok. İnternetten biraz baktım ama kesin bir çözüm bulamadım. Sizin bir çözümünüz varsa bununla ilgili e, yorumda belirtebilirsiniz. Yani video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.